Gerçekleşti.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, Yargıtay'ın abonelerden elektrik faturaları üzerinden kayıp kaçak bedeli alınamayacağına ilişkin nihai kararını değerlendirdi. Yılmaz, tarifeyi oluşturan tüm kalemleri içeren yeni yasa hazırlandığını açıkladı. Şimdi bu haberimizi izleyelim hep birlikte.
Enerji denkleminde
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, Yargıtay'ın 17 Aralık'ta kayıp kaçak bedelinin tüketiciden alınamayacağına yönelik verdiği karar sonrası Habertürk gazetesine konuştu. Yılmaz, Danıştay idari davaları karara bağlar, elektrikteki kayıp kaçak da idari bir konu olduğu için Danıştay'ın görev alanındadır dedi. Kayıp kaçak ve tarifeyi oluşturan unsurlar konusunda bir yasa hazırlığı da olduğunu belirten EPDK Başkanı, aboneden alınacak tüm bedeller tek tek sayılacak, kayıp kaçak tarifenin ayrılmaz bir parçasıdır dedi. Sözü edilen bu yasanın çıkması halinde kayıp kaçak bedeli kanunda tarifeyi oluşturan kalemler içinde yer alacağından davaların da önü kesilecek.
düzenlemeler ile konusundan hakim.
EPDK Başkanı Yılmaz bu düzenleme çıkmadan önce tüketicilerin geçmişe dönük olarak ödedikleri kayıp kaçak ücretlerini tahsil edebilmeleri için tek tek dava açmaları gerektiğini sözlerine ekledi.
Yasal dinlemelerin merkezi